İyi çalışmayan, okulda başarılı olmayan öğrencilerin her birinin farklı bir nedeni vardır. Bu nedeni sormak gerekiyor. Anne baba altı ayda, on iki ayda bir çocuğunu karşısına almalı. Canım benim, çalışırken ne hissediyorsun demek gerekiyor. Fakat çocuk iki cümle söyledikten sonra evet ama evladım bu senin istikbalin diye lafa maydanoz olmayacağız. Soracağız ve dinleyeceğiz. Yeteri kadar fırsat verirseniz, çocuğunuz sizinle diyalog kurmaya açıksa, söylediği sözler dinleniyorsa, önem veriliyorsa konuşacaktır, kendini açacaktır. Efendim, bugünkü programımız Mutlu Aileler, Çalışkan Çocuklar. Tolstoy, hatırladığım kadarıyla Anna Karenina'da diyor ki, mutlu ailelerin her biri birbirine benzer. Büyük ölçüde benzer. Mutsuz ailelerin ise her birinin farklı bir mutsuzluk nedeni vardır. Mutsuz ailelerde her bir ailenin farklı bir mutsuzluk nedeni vardır. Büyük ölçüde doğru bir tespit. Aile terapisine insanlar yönelmek istediklerinde terapist bu mutsuzluğun nedenini bulmak ve gidermek ister. Şimdi benzeri mantıkla şunu söylemek istiyorum. Çalışkan öğrencilerin her biri de birbirine benzer. Çalışkandır. Okuyor, çalışıyor. Bizdeki sistemle ezberlemeye gayret ediyor. Kavramaya çalışıyor. Başarılı oluyor. Sınavda başarılı oluyor. Başarılı çocukların, çalışkan çocukların hepsi birbirine benzer. Fakat başarılı olamayan öğrencilerin her birinin farklı bir nedeni vardır. Birisi anlayamamaktan, yapamamaktan korkuyor ya da yapamadığını, yapamayacağını zannediyor. Bir diğeri konuları biriktirmiştir. Özellikle yabancı dilde ve e, matematikte konular bir kar kümesi gibi birikmiştir. Başa çıkılır halde değildir. Geriye dönüp eksiğini telafi edemiyor. Bir başkası ya çalıştı da yapamadı olmasın istiyor. Çünkü çalışmazsa ben istesem bu işin kralını yapardım diyor. Çalışmadım olmadı. Ama çalışır da elinden geldiği kadar çalışır da olmazsa o zaman aklı ermiyor sonucu ortaya çıkacak. Bundan endişe ediyor. İyi çalışmayan, okulda başarılı olmayan öğrencilerin her birinin farklı bir nedeni vardır. Bu nedeni sormak gerekiyor. Anne baba arada bir çocuğunu karşısına almalı. Çok seyrek, yani ayda bir değil sakın ha. Arada bir, altı ayda, on iki ayda bir, canım benim çalışırken ne hissediyorsun demek gerekiyor. Fakat çocuk iki cümle söyledikten sonra evet ama evladım bu senin istikbalin diye lafa maydanoz olmayacağız. Soracağız ve dinleyeceğiz. Yeteri kadar fırsat verirseniz, çocuğunuz sizinle diyalog kurmaya açıksa, söylediği sözler dinleniyorsa, önem veriliyorsa konuşacaktır, kendini açacaktır. O zaman niçin çalışmadığını daha iyi anlayacaksınız. Fakat anladığınız şeyi de asla çocuğunuzun aleyhinde delil olarak kullanmayacaksınız.
Ne yapacaksınız? Öğreneceksiniz. El birliğiyle çocuğunuza rehberlik ederek sıkıntısını nasıl giderebileceğinizi düşüneceksiniz. Mesele budur sevgili dostlar. Her bir çocuğun ayrı bir çalışmama nedeni vardır. Rivayete göre Konfüçyüs demiş ki, bir çocuğu benim yetiştirmemi istiyorsanız doğduğu gün bana vereceksiniz. Üç gün sonra verseniz kabul etmem diyor. Çünkü geçen zaman içerisinde, geçen zaman içerisinde bir takım üç gün, dört gün içinde bir takım alışkanlıklar ister istemez oluşmaya başlar çocukta. Çocuğu büyütmek isteyen kafasındaki belli bir sisteme göre davranmalı ve bu şekilde bu sistem doğrultusunda çocuğu yetiştirmeye gayret etmelidir. Sevgili dostlar, mutlu aileler tarafında yer almanız, eğer mutlu aile değilseniz, eşinizle konuşarak çözemiyorsanız o zaman bir aile terapistine gitmeniz, aile terapistlerinin inanılmaz faydaları oluyor. Eğer sorunlarınız varsa, aile içinde çözemediğiniz boyuttaysa bu sorunlar, bir aile terapistine gitmenizi tavsiye ederim. Çocuğunuz da çalışacaktır. Çalışma konusunda sıkıntısı varsa, masaya oturma konusunda sıkıntısı varsa, masada otururken çalışma sürecinde sıkıntısı varsa, rehber öğretmene danışacak, psikolojik danışmana danışacak, gerekirse çocuğunuzu bir ergen terapistine, genci bir çocuk terapistine ya da çocuğu bir çocuk terapistine ya da genci bir ergen terapistine götürebilirsiniz sevgili dostlar. Mutlu ve çalışkan olmanız dileğiyle.